9. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 55. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 55. Karışık Pizza 1. Yönerge, aşağıdaki metni okuyunuz ve soruları yanıtlayınız. Matematik, insanlar tarafından ihtiyaçlar doğrultusunda adım adım inşa edilmiş ve sürekli yenilenen ve gelişen bir bilim dalıdır. Hayal gücümüz yardımı ile inşa ettiğimiz tam sayılar kümesinde toplama, çıkarma ve çarpma işlemleri yapabiliyorken tam sayılar her zaman birbirine tam olarak bölünemiyordu. Bir elma ikiye bölünebilirken, yarım elmanın matematik diliyle ifade edilmesinin gerekliliği son derece doğaldı. İnsanoğlu bunun üzerine yine hayal gücünü kullanarak tam sayılar kümesini de içine alan rasyonel sayılar kümesini inşa etmiş ve bu kümeyi Q sembolüyle göstermiştir. Aşağıdaki sayı doğrusunda bazı rasyonel sayılar ve bu sayıların ondalıklı gösterimleri verilmiştir. İnceleyiniz. 1. Aşağıda rasyonel sayılar kavramının tanımı eksik verilmiştir. Yukarıda verilen bilgileri dikkate alarak boş bırakılan yerleri doldurunuz. Cevap: rasyonel sayılar, A ve B birer tam sayı ve B sıfırdandan farklı iken, A, B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar denir. Rasyonel sayılar kümesi sembolüyle gösterilir. 9. Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 55 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.